Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte bir e, server göstereceğim. Server göstereceğim derken bir tane server şey yapmayacağım, tanıtmayacağım. Yani gördüğünüz gibi bütün serverlarım bunlar. Bayağı bir yarım yani. Gördüğünüz gibi bu kadar server var. E, serverım var derken işte ben yavaş yavaş gezeceğim, videoyu durdurup kendiniz yazabilirsiniz sevdiklerinizi ya da sevmediklerinizi fark etmez. Böyle yavaş yavaş gidiyorum. Mindogs Network. Şurada Bedwars ne var? C W C D Craft. Build. Sleepcraft. Oha, bir kişi diyor dört yüz altmış üç kişi. Bunch of Updates. P C Server. Hiçbirini gezmedim. Direkt hepsini yapıştırdım, yaptım. Ee, bunları gösterdim işte. Lifeboat, S G, Survival Games. Şu çok güzel bir server. Pigrate nokta com. Videoyu hemen durduruyorum. Hemen register'ımı yapacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yaptım register'ımı. Ee, server tanıtımları işte. Oha, ne oldu lan orada? Ee, böyle videolar daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, e, beğenmeyi unutmayın. Bir videomuzun daha sonuna gelelim şarj yüzünden. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.